Soru şekillerine bakalım isterseniz bu sahiplik bildiren have got ve have, has got ve has yapısının. Ee, iki çeşit, tabii iki farklı çeşit, çeşit e, soru yapmaktayız. Şekilde soru yapmaktayız. Ee, bu mesela ne dedik? I have a car. Yani got'ın olmadığı yapıdaki sorulara bir bakalım. Mesela işte ne dedik? She has a cat. Onun bir kedisi var. Bunları soru yaparken aynı simple present tense'te yaptığımız gibi, yani İngilizce geniş zamanda yaptığımız gibi do ve does'ı kullanıyoruz. Yani I, you, we, they ve çoğullardan önce do'yu kullanıyoruz. He, she, it'ten önce ise neyi kullanıyoruz? Does'ı kullanıyoruz. Mesela do you have diyorsun. Sahip misin? Do you have a car? Senin bir araban var mı? Mesela do we have, işte ne diyelim? A camera. Bizim bir kameramız var mıydı? Var mı? İşte, işte do they have a dog? Onların bir köpeği var mı? Does she have a Does she have any children? Çocuğu var mı mesela? İşte does he have blue eyes? Onun mavi gözleri mi var? Yani sahiplik sorusunu var mı şeklinde sormuş oluyoruz. Ama tabii aynı have ve has'de ne oluyor? Simple present tense kuralı olmuş oluyor. Yani do geliyor ve does geliyor. Fiilimiz her zaman ne oluyor? Have. Zaten e, normalde neydi? Has'di. She has a cat diyor. Ama soru yaptığım zaman ne oluyor? Has, do. Yani does geliyor. Sonrasında has, have şeklinde geliyor. Yani does he have a car dediğimiz zaman ne diyoruz? Onun bir arabası var mı? Cevap ne diyoruz? Yes, he has a car. Kısa cevap olarak ne diyebiliriz buna? Mesela soru ne diyoruz? Do you have a car? Yes, I Yes, I do. Kısa cevap olarak yes, I do. Veya no, I don't. Aynı şey gibi. Simple present tense'te yaptığımız gibi işte. E, do they have a dog dediğimiz zaman ne deriz? Yes, they do. No, they don't. Veya does she have a car dediğimiz zaman ne diyeceğiz? Yes, she does. Yardım fiili gelecek. No, she doesn't şeklinde yapıyoruz. Have got'lı yapıya baktığım zaman ise have ve has cümlenin başına geçiyor. Böylece soru yapmış oluyorum. Mesela have you got a car? Have they got a dog? Has she got a camera? Has he got any children? Yani aynı yapı soru şeklinde yaptığım zaman have ve has cümlenin başına geçmiş oluyor. Bunları kısa cevap olarak ne diyoruz? Mesela have you got a car dediğim zaman yes, I have. No, ne diyoruz? I haven't. Yes, she has. Tekillerde ise has geliyor. No, she hasn't. No, he hasn't. No, we haven't. No veya yes, we have şeklinde ne yapıyoruz? Kısa cevap yapıyoruz. Yani sorularda dikkat etmemiz gereken nokta have'li, has'li yap, yapı got'sız olan kısımda ne yapıyoruz? Sadece do, do, does cümlenin başına geçiyor. Aynısı present tense gibi. E bunda ise have ve has cümlenin başına geçiyor. Ve got'ta herhangi bir değişiklik olmuyor.